Farkındalığımızı arttırmak adına bir öz bakım video serisi olacak.
Olacak. Ben bugün 2
Önce eğer beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarım varsa gün içerisinde yapmanızın imkansız olduğu görevler değil.
bu görevler böyle sizin geldiğiniz rutinler. Bunları neden yapıyoruz?
Aksine aslında bedenimize, zihnimize vermek başlayamamızın en büyük sebeplerinden ruhumuzu besleyecek doğru düzenli bir zaman dilimi olamaz.
Hayatın koşturmacası içerisinde olduğumuz için sürekli dışarıda sebeplerine odaklanmak, çok daha doğal İlk günde neler olacak?
Şimdi 21 gün boyunca ben size bir takım görev hakkında sevdiğimiz bir öz İlk görevimiz kendimiz hakkında farkındalığımızı başlangıçta gönderdiğimiz ilerlerden çok daha yüksek.
Boyunca kendimiz başarısızlıklarımızı, yeteneksizliklerimizi, öz verecek ne varsa yazarak
O yüzden aslında yazarak ilerlerden çok daha yüksek. O yüzden aslında herkese merhaba, ben İmge. Umarım görüşmeyle sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Malumunuz bir süre buralarda yoktum. Ama haklı sebeplerim vardı. Bugün güzel bir video serisiyle dönmek istedim. Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabımdan ne tür videolar görmek hoşunuza gider diye bir soru sormuştum ve daily vloglarının içerisine motivasyon konuşmalarını koysan ne güzel olur diye böyle bir takım öneriler geldi. Ben de o zaman dedim ki benim günlük rutinim genel olarak şu an yürüyüşler üzerine. Malumunuz lockdown hala devam ediyor. İngiltere için de ikinci bir karantina süreci başladı geçtiğimiz haftalarda. Dolayısıyla hiçbir yere çıkamıyoruz. Yani sosyalleşemiyoruz. İşte iş yerleri, belli başlı iş yerleri kapalı. Bunun dışında işte publar, restoranlar, kafeler kapalı. Sadece sosyalleşebildiğimiz yerler bu görmüş olduğunuz parklar ve bahçeler. Ben de her gün mümkün olduğunca burada yürümeye çalışıyorum. Çünkü ne kadar kendinizi, ruhunuzu sıkarsanız zaten dünya şu an çok zorlu günlerden ve zorlu süreçlerden geçiyor. Dolayısıyla ruhumuzu ekstra beslememiz gerekiyor. Ben de yürüyüşün bu noktada bana çok iyi geldiğine inanıyorum. Galiba burada fırtına çıktı. Az önce hava çok güzeldi ama ben kamerayı açtığım andan itibaren fırtına çıkmaya başladı. Bu da buranın işte böyle havası. 5 dakika önce hava şahane güzelken birdenbire böyle fırtınayla karşılaşabiliyorsunuz. Her neyse. Şimdi bugün umarım rüzgardan da sesim alıyordur. Bugün güzel bir video serisine başlayacağız. 21 gün sürecek ve ben her gün 21 gün boyunca her gün burada sizin için bir video paylaşıyor olacağım. Öz bakım denildiği zaman genellikle insanlar işte saç bakımı, cilt bakımı, işte vücut bakımı gibi böyle bir takım bedensel şeyleri algılıyor. Ancak aslında öz bakım dediğimiz şey Zihinsel, ruhsal ve bedensel olarak ruhumuza iyi gelen şeyleri yaptığımız bir bakım oluyor. Dolayısıyla bu 21 günlük serimizin içerisinde ruh, beden ve zihin sağlığımız için şahane önerilerin olduğu bir seri olacak. Eğer beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarım varsa ben bunu 2 yıl önce bir story serisi olarak yapmıştım. Yani her gün aslında bir görev veriyordum ve bu görevi karşılıklı birlikte yapmamızı istiyordum. Bu görevler böyle sizin gün içerisinde yapmanızın imkansız olduğu görevler değil. Aksine aslında günlük rutininizin içerisinde olan ama farkındalığınızın çok yerinde olmadığı için onu göremediğiniz, görmezden geldiğiniz rutinler. Bunları neden yapıyoruz? Çünkü hayatın koşturmacası içerisinde, kaosu içerisinde maalesef kendimize, ruhumuza, bedenimize, zihnimize kulak vermiyoruz. Sürekli dışarıdaki negatif şeylere odaklanmayı tercih ediyoruz. Bu da bizi ciddi anlamda motivasyonumuzu düşürüyor. Eğer karşılıklı birbirimize iyi geleceksek, ruhumuzu besleyeceksek bence bundan daha iyi bir zaman dilimi olamaz diye düşündüm ve böyle bir seriye başlamaya karar verdim. Şimdi 21 gün boyunca ben size bir takım görevler vereceğim. Bu görevler dediğim gibi böyle gün içerisinde yapması zor görevler olmayacak. Aslında çok kolay uygulayabileceğiniz görevler olacak. İlk görevimiz kendimiz hakkında sevdiğimiz şeyleri yazmak. Söz konusu kendimiz olduğu zaman çok ihmal ediyoruz ve iyi taraflarımızı görmek dururken her zaman en kötüsünü görmeyi tercih ediyoruz. Her zaman başarısızlıklarımızı, yeteneksizliklerimizi, kendimizi yerecek ne varsa o duyguları görmeyi tercih ediyoruz. Dolayısıyla bu görevi yapıyor olmamızdaki ilk amaç kendi öz farkındalığımızı arttırabilmek. Kendimize verdiğimiz o değeri fark edebilmek. Hep söylüyorum. Eğer sen kendine değer vermezsen, eğer sen kendi kıymetini, varlığını onurlandırmazsan kimseden bunu bekleme gibi bir lüksün olamaz. Dolayısıyla önce kendimizi iyileştireceğiz. Önce kendi ruhumuzu şifalandıracağız. Daha sonra başkalarına şifa olmaya, başkalarına motivasyon sağlamaya başlayacağız. Başlangıçta bunu yapmak zor olabilir çünkü dediğim gibi biz genelde hep negatif şeylere odaklanmayı seçiyoruz. Her zaman başarısızlıkları konuşmayı tercih ediyoruz. Ama bunu yapıyor olmamak gerçekten sizin ruhunuza ve zihninize çok ama çok iyi gelecek. 21 gün boyunca zihnimizin düşünme şeklini aslında değiştiriyor olacağız. Onu birazcık kandırıyor olacağız. Şimdi siz diyebilirsiniz ki ben neden zihnimi kandırayım?
Ya da neden böyle bir şey yapayım diyebilirsiniz. Çok doğru. Bizim bütün hayatımızı ilkel beyin dediğimiz şey yönetiyor. İlkel beyin nedir? Sizin aslında bütün negatif düşüncelerin geldiği ana kaynak. Yani sen başarısızsın, sen yeteneksizsin, sen bunun bile üstesinden gelemezsin gibi bir takım böyle negatif düşünceleri size alttan alttan besleyen şey. İyi tarafı ilkel beyin eğitilebilir bir şey. Yani kandırılabilir bir şey. Siz ona eğer iyi olduğunuzu söylerseniz bir süre sonra sizin ilkel beyniniz buna inanmaya başlıyor. Yani siz her gün kendinize çok iyisin, işte sen çok başarılısın, sen çok başarılısın dediğin zaman bir durup ilkel beyniniz diyor ki ya evet ben çok başarılıyım, ben her şeyin üstesinden gelebilirim. Tam tersini yaptığınız zaman ben başarısızım, hiçbir şeyin üstesinden gelemem, zaten bunu bile halledemedim gibi şeyler söylediğiniz zaman ilkel beyin durup diyor ki ya evet ben çok başarısızım, en ufak bir şeyi bile halledemedim, yapamadım. Dolayısıyla bu programdaki genel olarak amacımız o ilkel beynimizi, düşünce şeklimizi birazcık değiştirmek. En büyük sorunumuz zaten bu. Çok yanlış düşünüyoruz. Kendimizi yargılamayı seçiyoruz. Her zaman işin negatif tarafına odaklanmayı seçiyoruz. Evet, dünyada çok güzel şeyler olmuyor. Özellikle 2020 yılı hiçbirimize iyi gelmedi maalesef. Ancak bunun içerisinden de öğrenebileceğimiz, kendi ruhumuzu besleyebileceğimiz çok kıymetli şeyler var. Bunlardan bir tanesi de işte bu. O yüzden ben bu 21 günün karşılıklı birbirimize şifa olabilmek adına güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Yazarak ilerliyor olmamızın sebebi, ilk gün, ilk görevimizin yazarak yapmış olmamızın sebebi, bildiğiniz gibi evren enerjiden oluşuyor. Ağzınızdan çıkan bir söz size bir süre sonra dönüp dolaşıp tekrar geliyor. Eğer bunu yazarak söylerseniz yine aynı şekilde evrene bir enerji göndermiş oluyorsunuz. Sözlü gönderdiğiniz enerjiler yazarak gönderdiğiniz enerjilerden çok daha yüksek. O yüzden aslında ağzınızdan çıkan her bir kelimeye o kadar dikkat etmeniz gerekiyor ki dönüp dolaşıp size bir gün geri gelmesin. Bugün dediğim gibi ilk görevimiz kendimiz hakkında sevdiğimiz, unuttuğumuz o güzel şeyleri listelemek. Başlangıçta zor olabilir, zorlanabilirsiniz. Bu çok normal çünkü alışık değiliz ama alıştıracağız. Ardından ikinci görevimiz için yarın görüşüyor olacağız. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bu 21 günlük keyifli serüven birbirimize motivasyon ve güç kaynağı olabilir. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.